Değerli izleyenler, yaklaşık 4 milyon işitme engelli birey din eğitimi alıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı işitme engellilere yönelik hazırladığı kitaplarla eğitimlerini sürdürüyor.
Temel dini bilgiler işaret diliyle tecvidli Kur'an-ı Kerim. Her biri işitme engelliler için hazırlandı. Diyanet İşleri Başkanlığı işitme engellilere yönelik hizmetlerine yenilerini ekliyor.
Camilerde işaret dilini bilen din görevli sayısı her geçen gün artıyor. Çünkü artık işitme engelliler dini ve ibadeti işaret diliyle öğreniyor.
Türkiye'de işitme engellilere özel din eğitimi müfredatını hazırladık.
Binden fazla din görevlisi işaret dili eğitimi aldı.
Öğreticimiz kurslardan birinden eğitimini almış, sertifikasını tamamlamışsa biz onu yine bir eğitimden geçiyoruz. Çünkü dini kavramlar ve dini ifadeler işaret dilinden biraz daha farklı değerlendiriliyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı dualar içinde bir kitap hazırladı.
İşaret dili kısa sureler ve dualar kitabımız var. Yani çok rahatlıkla bir işitme engelli vatandaşımız okuyacağı küçük kısa sureleri görebilir.
Ayrıca 29 camide vaaz ve hutbeler işaret diliyle veriliyor. Bu sayı daha da artacak. Eğitimler mobil uygulamalarla da destekleniyor.
Türk İşaret Dili Dini Kavramlar Sözlüğü. Buradaki kare kodla telefonla okuttuğu takdirde abdestin ne olduğunu, abdestle ilgili bir hadisi de anlatarak, örneklendirerek 3 videoda tanıtıyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı ayrıca engelli bireylere özel engelsiz.diyanet.gov.tr internet sitesiyle de hizmet sunuyor. Sitede birçok bilgilendirici video ve çalışmaya da ulaşılabiliyor.
Ne kadar çok onlara hizmet üretirseniz o kadar daha bilinçli ve daha kolay dini pratiklerini yapabiliyor. Yani namaz kılmak isteyen bir işitme engelli kardeşimizin namazda hangi duayı okuyacağı, nasıl bir hareketler yapacağı dini bir bilgiyle, ayetle, hadisle desteklediğiniz zaman yaptığı o ibadete anlam verebiliyor. O da onları mutlu ediyor.